Lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk, la şerike lek, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk, la şerike lek, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk, la şerike lek. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Kıymetli cemaat, Hudeybiye ile alakalı bilgileri zaten otobüste vermeye çalışıldı inşallah. Şimdi biz şu arkada biat yapılan, yani 1400 sahabenin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağacın altında, semura ağacının altında biat yapıldı. Ellerine dokundular Efendimizin ve biat ettiler. Allah'ın ifadesiyle söylüyorum. Allah onlardan razı oldu. Orada duamızı yapacağız inşallah. Oradan da devam edeceğiz inşallah. Tamam mı? Buyurun hemen oraya geçiyoruz.
İhram yasakları başlamıştır.
İhram yasakları başladı. Şu yapıldığı yer burası arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1400 kişiyle beraber Medine-i Münevvere'de ümre için geldi. Ümre için geldi. O gece rüyasında görmüştü Efendimiz. Ondan sonra o rüyanın tecellisi için geldi. Sonra müşrikler Peygamberimizi Medine'ye Mekke'ye sokmamaya karar verdiler. Karar verince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buraya çadırını kurdu. Şu mescidin bulunmuş olduğu yere çadırını kurdu. En netice burada semur ağacı vardı. En netice tabi Hazreti Osman onlara gönderdi. Dedi ki ya biz buraya 3 günlük ümre için geldik. Bu ümreyi yapıp döneceğiz. Kabul etmediler. Hazreti Osman'a dediler ki ya Osman sen geç ümreni yap ama Muhammed'i sokmayız dediler. Hazreti Osman'ın tarihi ifadesi. 1000 yıl ömrüm olsa Muhammed Mustafa Beytullah'a ayak basmadan basmam dedi. Allah'ın bu şuuru bize anlamayı nasip etsin. Sen öyle dersen Peygamberimizin de haber geldi Peygamberimize ki Hazreti Osman'ı şehit ettiler diye. Bir tane sahabesine şehit oldu diye haber gelince Peygamberimiz savaş için gelmediği halde, savaş hazırlıkları yapılmadığı halde topladı 1400 kişiyi. Gelin dedi bak Hazreti Osman'ı elçiye sever olmaz Hazreti Osman'ı şehit etmişler. Söz verin bunların üzerine savaş edeceğiz dedi. Gördün mü sen? Bir kişinin kanı kıymetlidir. Şimdi milyonlarca insan Müslümanın kanı akıtılıyor. Kimsenin ruhu duymuyor mübarek. Allah'ım iyi anlamayı nasip etsin. Ve en netice hiçbir savaş için gelmedikleri halde Allah'ımızın ifadesini söylüyorum. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا ف۪ي قُلُوبِهِمْ فَاَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. O ağacın altında diyor Hazreti Allah, o peygamberle biat edenler, elini eline koyanlar. Onlar diyor Mevla Allah onlardan razı oldu diyor. Allah onlardan razı oldu. Allah onların kalbini bildi, kalbini bildi. O yüzden burada ne yaptılar? Peygamberimize biat ettiler. O gün olsaydık aynısını yapardık. Nereden biliyorsun hoca yapardık? Çünkü bu hareketimiz, şuraya gelişimiz, şurada bulunuşumuz bunun işaretidir. Bu zevkle geldik elhamdülillah. Amin. Amin. Mesele anlaşılmıştır. Ondan sonraki teferruatlara zaten ahvede anlatılacak inşallah. Mevla hepinizden razı olsun. Buradaki en önemli olan konu o 1400 sahabenin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eline biat edip ve onlardan Allah razı olmasıdır. Biz de bu rızayı kazanmak için geldik inşallah. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Yapmış olduğumuz ümrelerimizi, ziyaretlerimizi, tavaflarımızı kabul eyle Rabbi. Ya Rabbi, kalplerimizi sen biliyorsun. فَعَلِمَ مَا ف۪ي قُلُوبِهِمْ buyuruyorsun çünkü. Kalplerimizi biliyorsun ya Rabbi. O gün peygamberimiz olsaydı, peygamberimizin yanında olsaydık, bugün de aynı şartlar geçerlidir ya Rabbi. Aynı şekilde elini elimize koyardık ve biat ederdik ya Rabbi.
O günkü müminlerden nasıl razı olduysan aynı güzelliği, aynı rızayı hepimize ikram eyle. Amin. İhsan eyle ya Rabbi. Amin. Onların fedakarlığını, onların şuurunu, onların hassasiyetini, onların bir kardeşine karşı düşüncelerini, bir kardeşim şehit oldu he? Bu şuuru hepimize nasip eyle ya Rabbi. Milyonlarca Müslüman kanı akıtıldığı halde duyarsız Müslüman olmaktan hepimizi muhafaza eyle. Bu işin ciddiyetini nasıl anladılarsa ya Rabbi ne olur Allah'ım. O günkü sahabeye o güzelliği veren sensin ya Rabbi. Aynı güzellikleri burada onlara ikram eden sensin ya Rabbi. O günkü anlaşma neticesinde fetihleri veren sensin ya Rabbi. Ne olur Allah'ım bize de aynı güzellikleri, aynı şuuru, aynı fethi ikram eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Aynı güce sahipsin ya Rabbi. Aynı gönlü bize de nasip eyle ya Rabbi. Seni memnun edelim ya Rabbi. Peygamberin hakkıyla tabi olalım ya Rabbi. Sana hakkıyla kul olalım ya Rabbi. Tüm dünyadaki Müslümanların yüzünü güldürelim ya Rabbi. Bu yolda hepimize gayretini artır ya Rabbi. Amin diye şu cemaatten sen razı ol ya Rabbi. Evlatlarını nail eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Eyvah diyeceğimiz yerlere düşmekten bizleri muhafaza eyle Rabbi. Burada kazandıklarımızı vermiş olduğumuz sözleri, nasıl o gün verilen sözleri yerine getirdiler, aynı şekilde sözlerimizi yerine getirmeye biz nasip eyle Rabbi. Sözde Müslüman değil, her azasıyla, bütün azalarıyla özünde Müslüman olmaya biz nasip eyle Rabbi. Gafil Müslüman, korkak Müslüman, dinini yaşamaktan korkan, söylemekten korkan, böyle Müslüman olmaktan hepimizi muhafaza eyle Rabbi. İşin kıymetini anlamayı hepimize nasip eyle Rabbi. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını, şuurunu, ciddiyetini, samimiyetini, her zerresini, her zerremize ikram eyle Rabbi. Eyvah diyeceğimiz yerlere düşmekten hepimizi muhafaza eyle Rabbi. Sen razı ol ya Rabbi. Sen bizi sev ya Rabbi. Biz seni seviyoruz Rabbi, sen de bizi sev ya Rabbi. Bütün azalarımızı hissetmeyi nasip eyle Rabbi. Tekrar tekrar buralara gelmeyi hepimize nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bak şu güneşin ardında görüyorsun ya Rabbi. Hiç bunlar taviz vermiyorlar maşallah. O gün olsaydı aynı yaparlardı ya Rabbi. Taviz vermezlerdi. Kıvırmazlardı. Elhamdülillah. Bugün de aynı şekilde bunu ispat ediyorlar elhamdülillah ya Rabbi. Ne olur sen kabul eyle ya Rabbi. Bu ayet-i kerimeyi bugün sanki bize nazil olunmuş gibi olsun ya Rabbi, ikram eyle. El Fatiha.